Merhaba arkadaşlar, Pastane Tatları kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle kaşarlı poğaça yapacağız. Gördüğünüz gibi öncelikle 500 gramlık unum var. Pastalık poğaçalık unu arkadaşlar, bu ekmek unu değil. İsterseniz ekmek unundan da yapabilirsiniz tabi. Gördüğünüz gibi 2 yemek kaşığı kadar toz şekerim var. Gram ölçüsüyle yapacaksanız 50 gram, 500 grama 50 gram toz şeker katabilirsiniz. Yaklaşık 15 gram tuz katıyoruz. Yani bir tatlı kaşığına denk geliyor. Şimdi kuru ürünlerimizi güzelce bu şekilde harmanlıyoruz. Unun tüm bölgelerine iyice yayılmasını sağlayın. Bu arada arkadaşlar kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve bu videoyu beğenirseniz yine çok sevinirim. Bu şekilde bir bardak suyum var. 500 grama 200 milimlik su kattım. Yani 200 milim. Daha sonra hafif sertlik hissederseniz bardağın dibinin çok az, dibi kadar çok az daha su ekleyebilirsiniz. Yani toplamda 220 gram, 230 gram kadar su girecek. Yarım çay bardağı sıvı yağ arkadaşlar. Bu da 50 grama denk geliyor. Yani toz şeker ile sıvı yağın gramajı aynı. Yaş maya, kuru maya kullanmak isterseniz o da olur. Ortalama 50 gram kadar verirseniz yeterli olacaktır. Şimdi yavaş yavaş yoğuralım arkadaşlar. Ne kadar iyi yoğurursanız su, maya, tuz ve şeker birbiriyle özleştikçe daha güzel bir kabarıklık elde eder. O yüzden arkadaşlar bu içindeki ürünlerin birbirine iyice harmanlanmasını, karışmasını sağlayın. Hamurumuz yavaş yavaş oluşmaya başladı arkadaşlar. Hamurumuz iyice arkadaşlar ununu falan yemeye başladı. Evet arkadaşlar, yaklaşık 10 dakika boyunca hamur toparladıktan sonra 10 dakika boyunca bu şekilde güzelce yoğurdum. Kapağıyla şöyle örtelim arkadaşlar. Yaklaşık 20 dakika boyunca kabarmasını bekleyeceğiz. Merhaba arkadaşlar. 20 dakika sonrasında hemen şöyle kapağımızı açalım. Gördüğünüz gibi kabarmış ve hamurumuzu içinden alalım arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar yaklaşık 10 parça veya da 9 parça çıkacak yarım kilodan. 100 gramdan keseceğim. Önce büyük parçalara ayırıyorum.
Şöyle avuç içim kadar. Şimdi iyice iki elimizle arkadaşlar yuvarlıyoruz. Yuvarlarken daha pürüzsüz olur arkadaşlar. İçten dışa doğru bu şekilde yuvarlıyoruz. Sonuncuyu da yuvarlayalım. Bu arada arkadaşlar kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Diğer videolarımdan haberdar olmak isterseniz bundan sonraki ve öncekileri lütfen bildirim zilini de açın. Hafiften üzerine bu şekilde. Sonra arkadaşlar varsa elinizde bir poşet bu şekilde beyaz. Hamurunuzun üzerine örtün. Ve 15-20 dakika ortalama. Hava sıcaksa 15-20 dakika yeterli. 20 dakika sonra görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. 20 dakika sonrasında şöyle poşetimizi kaldırıyoruz. Hamurlarımızın ne kadar güzel kabardığını görebiliyorsunuz. Yumuşacık oldu arkadaşlar. Bu şekilde arkadaşlar hamurumu açıyorum. Şöyle hazırlamış olduğum kaşarlar var. Rendelemedim ben. Daha akışkan ve güzel bir şekilde görünmesi için. Şöyle iki tane katıyorum arkadaşlar. Şöyle hazırladım. Ve tavama kattım arkadaşlar. Fırın tepsimin altını bu arada yağladım. Şöyle tavamıza kattık. Diğer bütün hamurlar için aynı işlemi yapıyoruz arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar kanalıma abone değilseniz abone olmayı lütfen unutmayın. Kumru tarifi de diyorlar bu şekli. Evde mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Dediklerimde yanılırsam yorum kısmına mutlaka belirtin. Yani akşam saatlerine kadar yumuşak kalır. Çok güzel olur. Eğer fırınınız bir de güzel pişirirse tadından doyum olmaz arkadaşlar. Gerçekten pastanede sürekli yaptığım bir tarif. Kaşarlı poğaça tarifi. Şimdi süslemesine geçelim. Arkadaşlar böyle iki tane yumurta sarısı ayırdım ben. Yumurta sarımızı güzelce poğaçalarımızın üzerine her tarafına değecek şekilde sürüyorum arkadaşlar. Söylüyorum. Bu tarifleri mutlaka denemelisiniz evde. Gördüğünüz gibi bu kadar yumurtam da arttı. Aslında bir tane büyük yumurta da yeter. İki tane küçük yumurta çok rahat yeter arkadaşlar.
Şöyle hemen susamımızı kenara katıyorum gördüğünüz gibi. Şöyle poğaçamızı aldım. Yani bu tarifin özelliği poğaçayı rahatça eline alabilmeniz. Diğer bazı yoğurtlu sütlü tariflerde bu şekilde elinize alamazsınız. Hem elinizde yayılır, düşer, yapışır. Gördüğünüz gibi poğaçamız hazır. Fırına girmeye hazır en azından. Öyle diyeyim. Bütün poğaçalara aynı işlemi uyguluyoruz. Arkadaşlar bu videoya bol bol yorumlarınızı bekliyorum. Arkadaşlar poğaça ve yaş pastada kullandığım maket bıçağım var. O maket bıçağımla arkadaşlar şöyle 3 tane çizik atıyorum. Şimdi poğaçamızı kabarması için önceden ısıtılmış 50 derecelik fırında 10 dakika bekletiyoruz arkadaşlar. İyice şimdi fırınımıza alalım. Arkadaşlar poğaçamız kabardı. 200 derecede önceden ısıtılmış fırında 10 dakika boyunca pişiriyorum. 5 dakikadan sonra ara ara bakın. Çok kızaran bölgeler varsa, toplamda pişmemişse çevirebilirsiniz. Alt üst yapabilirsiniz fırınınızın özelliğine göre. Şimdi arkadaşlar fırınımıza katalım. Evet arkadaşlar, kaşarlı poğaçamız pişti. Çok güzel görünüyor gördüğünüz gibi, harika oldu. Çok güzel bir lezzet. Gerçekten size her açıdan göstermek istiyorum. Ortalama gramajı 100 gram arkadaşlar. Yarım kilodan 9 tane çıkıyor dediğim gibi. Aşama aşama güzelce yavaş yavaş size gösterdim. Şimdi arkadaşlar bir tanesini şöyle alalım. Gördüğünüz gibi ne kadar güzelce kalktı. Altına bakıyorsunuz. Yanmamış arkadaşlar. Yumuşaklığını size göstereyim. Yaklaşık bir dakika boyunca sıcaklığını aldı ve elime rahatça alabiliyorum. Kaşarını görüyorsunuz evet arkadaşlar. Şöyle içerisine de bakın. Çok güzel oldu arkadaşlar. Bir tadına bakalım. Gerçekten harika olmuş arkadaşlar. Ellerime sağlık. Yapacak olanların da ellerine sağlık. Mutlaka deneyin, ısrar ediyorum. Gerçekten yani belki lüks yerlerde tanesini 10 liraya satıyorlar. Evde yaptığınızda maliyeti ortalama 5 liranın da altına düşüyor arkadaşlar. 20 liralık kaşar kullandım.
Diğer malzemeler de ortalamadır. Yani diyelim ki 50 lira malzemeniz gitti. Tanesi 5 liraya gelsin arkadaşlar. Çoğu yerde bu büyüklükteki kaşarlı poğaçayı 10 liraya alıyorsunuz veya da 8 liraya. Evinizde rahatça yapabilirsiniz. Şimdiden herkese afiyetler olsun. Kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Arkadaşlar bol bol yorum da yapın bu video için. Artık videolarımın tutulmasını istiyorum gerçekten. Kendinize tekrardan iyi bakın. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.